Bebek Moni bir şey söyleyeceğim. Bu ne böyle? Bu kadar büyük kola şişesi mi olur? Bunu nereden buldun?
Ormanda geziyordum, kola şişesini gördüm kocaman.
Oha, bu kadar büyük kola şişesi mi olur ya? Peki bunu ne yapacağız ya? Şuna baksana, dağlardan bile büyük ya bu.
E, tabii ki de içeceğiz, canım çok fena çekti.
İçecek miyiz? Bir şey söyleyeceğim. Bütün bu kolayı içersek ne olur biliyor musun? Ben balon gibi şişerim, sen de balon gibi şişersin ve patlarız. Haberin olsun. Bu kadar çok kola içilmez.
E, tamam hepsini içmeyiz, az bir şey içeriz.
Aa, az bir şey mi? Ne kadar az bir şey peki? Yani bir bardak belki birazcık içebilirim. Çünkü kola zararlı bildiğin gibi.
Evet zararlı ama ben iki bardak içmek istiyorum.
İki bardak mı ya? Of ya bebek Moni ya. Hayır ya, senin kola içmen yasak, olmaz.
Sana mı soracağım ya, ben istediğimi yaparım. Kendim yapacağım şimdi.
Aa, bir dakika.
Buradan bir tane böyle delik açacağım.
Ne yapıyorsun? Bebek Moni ne yapıyorsun? Aa, aa, bir dakika, bir dakika, sakın delme kolayı. Vallahi patlayacak bak, patlayacak, haberin olsun. Bir sürü kola dökülecek her yere. Sakın yapma lütfen. Aa, bebek Moni deldin işte dedim sana.
Aa!
Çık şuradan, çık şuradan, çabuk çık, çabuk çık.
Her yer kola oldu.
Hayır, hayır, çık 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 lan, ben sana demedim mi delme diye. Şimdi her yer kola olacak. Çabuk gitmemiz lazım buradan. Çabuk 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 koş. Düş önüme. Çabuk, bir daha sakın böyle bir şey yapmıyorsun. Çabuk çık şuradan, çık şuradan. Ne yaptın gördün mü, başımıza ne geldi?
E şimdi her yer kola mı olacak? O delikten çıkacak mı bütün kolalar?
Ya yaptın işte, tabii ki o delikten çıkacak ya. Bütün hayatımız bitti bebek Moni ya. Ne yapacağız şimdi, hayatta kalmamız lazım ya. Güzel bir yer yapmamız lazım. Çabuk evimize gidelim, çabuk çabuk.
Ama o kolaların hepsi çıkarsa nasıl hayatta kalacağız? Şuna bak kocaman.
Ya yapacağız bir şekilde, hadi gidelim. Çabuk çabuk, evimizi çok güzel bir şekilde yapmamız lazım. Ama bebek Moni bir şey söyleyeceğim. Ev yani sular altında, kolalar altında kalacağı için yerin altına yapmamız lazım, tamam mı?
E tamam da yerin altına nasıl bu kadar büyük güzel bir yer yapacağız savunmalı? Hayatta nasıl kalacağız?
Yapacağız bir şekilde, merak etme. Bunun için sihirli baltamı alıyorum şimdi. Burayı bak birazcık deleceğim, tamam mı? Şimdi böyle deliyorum deliyorum deliyorum. Bir dakika, şöyle bir tane şuraya şunu koyalım. Tamam, bir dakika, şimdi bu orada kalsın. Ondan sonra bir tane de şurayı deleceğim. Buranın altına kocaman bir delik yapacağız, tamam mı? Kıyamet sığınağı inşa edeceğiz.
E tamam da ben çok acıkırım ama nasıl yemek yiyeceğiz içeride?
E onu halledeceğiz şimdi ama merak etme, bu sefer güvenli bir şey yapmayacağız. Cidden bir sığınak yapacağız. Yani böyle kendimize bir otomatik yemek farmı falan yapacağız, anladın mı? Çünkü yani bir artık kaçmamız gereken bir şey yok.
Oha nasıl yapacaksın? Nereden öğrendin onları?
Öğrendim, sana da öğreteceğim. Gel şimdi içeriye, geldi mi bak, hop. Şimdi duvarları şöyle bir neyle kaplatalım. Hmm, bak şimdi bak, izle bak ne yapıyorum bütün duvarları. Slash slash set beş yapıyoruz ve görmüş olduğun gibi her yer ahşap oldu, gördün mü?
Oo, oha nasıl yaptın bunu? Her yer ahşap oldu.
Ee, sana da bir gün sihirli baltayla bunu öğretebilirim. Bak şimdi sihirli baltayı al, tamam mı? Al bunu, bir şeyler dene sen de. Bence biliyorsundur birazcık ya. Nasıl olsa sen bebek Moni değil misin? Sen de yapabilirsin. Benim kadar yeteneklisindir.
Evet ben bebek Moni'yim. Ben de alt tarafı yapmaya çalışacağım. Şöyle buraya tıkladım.
Oo bak bak, tamam şimdi yap bakalım, bir seni tebrik ederim. Ama bak bu sefer ne yap biliyor musun? Slash slash set beş yazma, slash slash set bir yaz ve yerler taş olsun, tamam mı? Hadi bebek Moni yap bakalım, yapabilirsin, sana güveniyorum. Slash slash set bir yazacaksın ve yerleri taş yapacaksın. Bak bebekliğe geçmen lazım. Oo, gördün mü, yapabildin.
Oha nasıl yaptım? Şuna bak, ben bebek Moni'yim. Tabii ki yapacağım ama değil mi?
Evet evet seni tebrik ediyorum. Şimdi e, ilk önce şuraya şöyle birazcık delik yapacağız. Şimdi bu delik ne için biliyor musun? Buradan diğer odaya geçeceğiz. Ama bu diğer odanın deliklerini sen böyle kazar mısın? Ben hemen şurayı şu anda ne yapacağım biliyor musun? Farm yapacağım. Farm.
Tamam, kaç tane oda yapacağız peki sığınağımıza?
Bir tane bir tane yeter ya, fazla olmasına gerek yok. Tamam, şimdi hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya şöyle gidiyoruz şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar, size çok gizli bir taktik veriyorum. Otomatik farm böyle yapılır. Slash slash set farmland yazıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi her yere ekilmiş bir sürü toprak çıkıyor. Ve bu topraklara bebek moni tabii ki ne koyacağız biliyor musun? Su koyacağız. Eğer su koymazsak ne olur? Ne olur? Ekinler büyümez.
Evet, büyümezse biz de aç kalırız burada. Yemek de bulamayız hiçbir yerden.
Evet evet çok büyük sıkıntılar olur. O yüzden bunu yapmamız lazım. Bir dakika, onun bir taktiği vardı. Ha şöyle merdiven. Merdiven alıyoruz şimdi. Merdivenin içine de su koyarsak arkadaşlar bu şekilde de olur. Şimdi hemen bir tane çapa alalım şu şekilde. Tamam. Bir tane çapa alıyoruz ve buraya ekiyoruz. Aha bak on numara oldu şimdi. Hemen şöyle bir yer, birkaç yere daha su koyalım. Tamam şöyle yapalım. Bir tane de şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Ha, ilk tarafımız nasıl olsa güzel oldu bence. Bak burası güzel oldu değil mi? Görüyor musun?
Oha, çok güzel oldu. Çok büyük olmadı mı iki kişi için?
Daha bu ne ki? üç katlı yapacağım burayı bebek moni, ayıpsın ya. İzle şimdi, hop hemen şöyle yapalım. Diğer uca tıklayalım ve şimdi de diğer uca gidelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde tarla böyle yapılır hemen. Şöyle yapalım. Aa bir dakika, tamam şuradan almamız gerekiyor. Tamam, slash slash set farmland yazıyoruz ve tada üst katı da yaptık bu şekilde. Çok iyi oluyor, çok iyi. Vallahi çok iyi oluyor. Hemen şuralarda hemen sularımızı dizelim. Peki sen ne yapıyorsun bakayım oraya? Ne fikrin var yani oraya senin için ne yapabiliriz?
Buraya bir tane oda yapalım. İkimizin kalacağı bir oda.
Aa iyi dedin onu, iyi dedin. O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum. Slash slash. Bu, burayı şey yapmamız lazım bu arada. Güvenli bir yer yapayım. Yani güven dedim, sağlam olsun yeter bizim için. Aa elinle mi kırıyorsun? Baltayı kullanabilirsin aslında. Birazcık pro olabilirsin. Aa, yenisin ama dene bence.
Tamam, deneyeyim. Ben biraz daha yukarıya doğru genişletmek istiyorum ve yana doğru. Nasıl yapacağım onu?
O zaman sana göstereyim hemen şöyle. Şimdi buraya bir tane vuruyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Bir tane de şuraya vuruyoruz. Slash slash cut yazıyoruz. Ve cut yazdığımızda görmüş olduğun gibi aha da seçtiğim bütün alan delindi. Gördün mü?
Anladım, öğrendim. Hemen deneyeceğim ben de. Şöyle vuralım, vuralım, vuralım. Biraz daha geniş olmasın mı?
Ya bu kadar yeter bence ya. Çok büyük olmasına gerek yok. Hemen şöyle yapalım. Set iron block.
Tamam.
Yukarıyı da netherite'la kaplayacağım. Slash slash set netherite. Aha bu şekilde blok. Tamam. Aha. Tamam, duvarları şimdi iron block'la kaplayabiliriz şu şekilde. Aha çok iyi. Tamam sen yap işte ya, anladın nasıl olsa. Hemen şimdi arkadaşlar bir dakika. Ee, patates ekiyorum. Çünkü biz patates kızartmasını çok severiz bildiğin gibi. Lia da çok seviyor.
Evet, patates kızartması çok güzel. Keşke kola da olsaydı.
Hayır hayır kola deme bir daha. Sakın bana bir daha kola deme. Bekle şimdi. Aa, buralara niye bir şey ekemiyoruz ya? Bir dakika. Bebek moni.
Neden ekemiyoruz? Toprak değil mi orası?
Aa bir dakika, sıkıntı mı oldu? Aa doğru. Çünkü niye ekemiyoruz? Yukarıya ışık koymam lazım. Işık olmazsa nasıl bir şey ekeceğim Allah'ım ya Rabbim ya. Ekemem, ışık olmazsa ekemem. Öyle bir şey var Minecraft'ta.
O karanlık yerde bitki yetişmez ki zaten.
Evet evet iyi dedim. Bak şimdi ışık koydum. Aha şimdi ekebileceğiz. Hemen şöyle deneyelim arkadaşlar. Bakın o yine ekemiyorum. Bir dakika. Işık taşı alalım Şöyle. Aha bak yanına koyduğum zaman oldu galiba, burası bize çok fazla yetmedi. O yüzden arkadaşlar şuradan alacağım. Çünkü yani ışık aydınlatmıyor o yüzden. Hemen şöyle yapalım. Tamam. Bir tane de bağ. Çok yüksek yapmışız bebek moni. O yüzden sıkıntı yaşadık.
Evet çok yüksek burası ya. Baksana tavan ne kadar yüksekte. Ya böyle daha güzel oldu.
Heh, heh, şimdi. Aynen bak ekebiliyoruz, gördün mü? Aha her yer havuç oluyor. Aha bak patates ektim, havuç ektim, hepsini ektim. Neyse tamam. Şimdi hemen arkadaşlar üst katı da yaptığımıza göre şimdi bir üst kat daha yapalım şu şekilde. Tamam hemen şöyle şuradan şimdi bak birazcık böyle yapacağım. E bunun normalde eşit yapmam gerekiyor ama şu anda umurumda değil. Çünkü eşit olması yani o kadar da önemli değil. Çünkü kafamızın üstünde sayende kocaman bir şey var. Kola kutusu var ve kola kutusu patladı.
Ya sadece az bir şey kola içmek istemiştim. Bilerek yapmadım ben onu.
Bir daha öyle bir şey sakın yapma. Hayatımız bitiyordu neredeyse. Bütün Minecraft kariyerimiz bitecekti.
Evet ben şu an çok korkuyorum. Ya kola gelirse üstümüzden.
Ya merak etme, buraya gelmez yani, her yeri kapalı ve ayrıca burada kendimiz hayatta kalacağımız tarım şeylerimiz de var. Yani sınırsız yemeğimiz var. Birazdan hayvan yeri falan yaparız. Olur biter işte, merak etme.
Ben buraya yatak koydum iki tane. Uykumuz gelince uyuyacağız burada.
Tamam tamam çok iyi yapmışsın. Çok iyi, tamam. Şimdi son katı da yapıyorum ben. Hemen şöyle gelelim tekrardan buraya. Aha tamam şöyle şunları kıralım. Slash slash set farmland yazıyoruz ve tada, görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir farm yerimiz hazır. Şimdi arkadaşlar tabii ki de buraya full ışık taşı döşemem lazım. Çünkü buraya şimdi otomatik bir tane sistem yapacağım. Slash slash set. Hemen şu deniz şeyimizi de yapalım. Bir de bu tarafa yapalım. Aha on numara oluyor. Tamam çok iyi. Şimdi bir de şu köşelerine doğru yapalım şu şekilde. Bunu elimle koyacağım. Tamam. Çünkü buradan ne yapacağım biliyor musun? Kızıltaş geçireceğim. Yani Minecraft'ın elektriğini geçireceğim. Bebek Moni buradan.
E kızıltaşı geçirince ne olacak da bitkiler nasıl büyüyecek onunla?
Bitkiler büyümeyecek. Bizim şu an amacımız otomatik toplama sistemi yapmak. Hemen şöyle redstone alalım bir tane. Şimdi göstereceğim sana. Bir tane yenileyici almam lazım. Aha tamam. Şu şekilde şöyle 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 yapacağız. Sonra buraya koyacağız. Bak görüyor musun? Bak şimdi izle. Bak şimdi bu gücü, bu yenileyici ne işe yarıyor biliyor musun? Buradaki gücü daha çok uzatıyor. Yani normalde kızıltaşı çok koyarsan ve yakarsan dokuz blok gider. Ama bunun sayesinde daha da çok uzuyor. Anladın mı?
Anladım. Şimdi bunu otomatik toplayacak ki bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmayacak değil mi?
Hayır, sadece düğmeye basacağız yani sadece düğmeyi. Şimdi hemen şöyle piston alalım bir tane. Tamam, normal piston mu? Aynen normal piston yapmamız lazım. Şöyle yapalım. Ben eskiden böyle yapardım. Hemen tamam şöyle. Aha çok iyi. Şimdi bir saniye hemen şöyle test yapalım. Aynen böyle olması lazım pistonlarımızın. Çünkü buradaki suyu tutması için böyle kalması gerekiyor. Hemen bir test yapacağız. Bir saniye şimdi şöyle bir tane e, buton alalım. Buton aynen. Bir dakika yok, şalter almam lazım. Şalter alacağım evet. Tamam bunu şimdi şöyle yapalım. Aha deniyorum, hazır mısın? Bak ilk şeyi deniyorum. Hop verdik bakalım. Aa dur, elektrik bağlamadık. Bunu elektrik bağlamazsak çalışmaz.
Bakıyorum şu an, izliyorum, çok merak ettim.
Bak bak hop tamam.
Aha bak böyle çalışacak, gördün mü? Suyu böyle tutacak.
Su nerede de suyu nasıl tutuyor?
Bekle, daha koymadım suyu. Suyu koyacağım şimdi, göreceksin. Hemen şöyle yapalım. Bir dakika, şurayı da şöyle kapamam lazım. Aha şimdi izle, bekle şu pistonları dizeyim ben hızlı bir şekilde hemen. Evet arkadaşlar, siz de bunu kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Şunları bir kırayım çünkü bunlar yüzünden dizemiyorum. Yanlış tarafa bakıyorlar.
Çok güzel bir yöntemmiş ya. Biz fabrika bile kurarız böyle.
Evet kurduk zaten. Ufak bir fabrika kurduk. Hemen şöyle dizelim pistonlarımızı. Tamam. Şimdi bir dakika şuradan çıkmam lazım. Aha hazır mısın? Bak şimdi bak gör gör. Gel buraya gel.
Geldim geldim arkandayım, izliyorum ben.
Bekle şimdi şuraya bak, sana bir görev vereceğim. Şunun arkasına ama bir dakika su döşeyemezsin. İlk önce şunu bir bağlamam lazım suyu tutsun diye. Tamam çok iyi. Aha şimdi bak kızıltaşı nasıl bağlıyorum iyi izle. Hop hop bak görüyor musun pistonları?
Evet aşağı doğru düşüyorlar.
Evet şimdi izle bak.
Bir tanesi düşmedi.
Bekle ee, nasıl düşmedi? Aa çünkü doğru. Bak bundan dolayı düşmedi. Aa, bir dakika düşmesi lazım ama ya. Minecraft'ta öyle olmuyor.
Ha şimdi düştü düşecek şimdi. Yo yine düşmedi.
Bir dakika peki şöyle yapsak oluyor mu? Bir saniye.
Ha düştü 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 düştü.
Tamam düştü de ama bir dakika şöyle yapmam lazım. Arkadan mı yürütmem lazım ya? Anlamadım ki. Neyse bir dakika önemli değil. Önemli değil. Halledeceğiz onu hemen şöyle bir yapalım biz tekrardan.
Anladım ben.
Neyi anladın?
Böyle yapacağız. Bunu buraya koyacağız.
Aa, onu oraya koyarsak ama bir dakika. Aa, aslında yapabiliriz. Bir dakika şöyle yapalım. Aynen aynen. Bir saniye şöyle yapalım.
Ay bir tane bir tane koysak o yeter. Buradan geçen olanı bak. Pistonu buraya arkaya koyacağız. Buraya redstone koyacağız.
Aa tamam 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 tamam. Yaptım yaptım. Oo bebek moni sen harbiden zekiymişsin he.
E tabi ne sandın? Bebek Moni'yim ben.
Aa, izle şimdi. Tamam böyle. Şurayı da şöyle yapalım. Bir dakika. Aa, bir dakika buraya kadar güç yetmiyor. Şöyle yapalım. Aa tamam anladım. Hop. Aa, bir dakika. Aha bak oluyor görüyor musun? Yapabiliyoruz. Yaşasın be.
Evet yapıyoruz. Çok güzel oldu. Baksana gücü ne kadar ileri gidiyor.
Hadi hadi lütfen sen de buraya yetiş. Ha yetişmedi. Tamam çok iyi çok iyi muhteşem. Aynen öyle. Hemen şurayı da şöyle bir kapatalım. Şuraya bir tane kızıltaş yenileyici. Sonra buradan alalım bunu. Aha. Aha oldu mu? Yok olmadı. Yine olmadı bebek moni.
Yok olmadı.
<laughs> Yine yapamadık.
Şöyle yapalım.
Çok karışık.
Şöyle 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 şöyle.
Hop tamam bunu buraya bağlayalım. Şimdi şuradan şöyle yürütelim. Aa bir dakika dur şöyle yaparsam olur mu? Bekle. Aha bak bak tamam tamam oldu oldu gördün mü? Yaptım. <laughs> Ah.
Ha, düz gitmiyor.
Bir dakika bura niye çalışmıyor? Aa, tamam çalıştı. Bir dakika bir şalteri bir kapatıp açıyorum.
Oley be.
Bekle şimdi hop kapadım. Bir dakika. Aa, bir dakika kapatamıyorum bir saniye. Kapadım. Şalter durdu mu?
Hayır aşağıda hepsi durmadı. Redstone yanıyor.
Lan çünkü bunlar yanıyor sürekli. Bekle dur. Aa bir dakika buglanmış burası bir saniye. Tamam. Oğlum bunlar niye yanıyor?
Ya bura bağlanmamış çünkü. Bura bağlanmamış.
Bekle bekle hop. Aha bir dakika oldu mu? Ya bebek moni sana bir şey söyleyeyim mi? Kafam fena karıştı ya. Tamam bebek moni ben olayı anladım. Buraya piston koymayacağız. Buraları bunlardan koyalım. Böyle ışık koyalım, anladın mı? Tarlayı bölmüş oluruz hem.
Ha, anladım. Hepsi birlikte olmuyor.
Aynen yani buradan su akmasa da olur. Şöyle yaparız o yüzden parça parça aksın. Bizim için sorun yok. Şu seviyeden şöyle ışık taşı döşeyelim. Hop tamam. Aha tamam böyle iyi olur bence ya. Hem bizim için de sıkıntı olmaz. Şöyle geldim hemen sana yardım. Aha aşağı düştün.
Aa.
<laughs>
Ben yapıyordum ya, bir dakika ben yapayım ya.
Hop şöyle kazalım. Tamam ben de aşağı taraftan yapayım. Hop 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 geldik. Aha bak çok iyi oluyor, gördün mü? Bence var ya. Bir test yapalım mı şimdi?
Yapalım yapalım, çok merak ediyorum ben.
Bekle şimdi. Normalde şöyle bir patates koyacağız, tamam mı? Bak e, bir dakika su kovası almam lazım. Su kovalarını alalım şu şekilde. Şimdi buralara, aha bir dakika arkadan mı döşeyim ya suyu? <laughs> Buradan döşemek çok zor olacak. Tamam şimdi şöyle içinden döşeyelim hemen hızlı bir şekilde. Sen kapat orayı bebek moni. Ben şimdi sana T P atıp çıkacağım oradan.
Tamam kapatıyorum ben burayı.
Tamam, T P geldim. Aha şuradan da bir çıkmamız lazım. Gel bakalım. Tamam şimdi deniyoruz. Hazır mısın? Bir test hemen şöyle hop.
Hazırım hazırım.
Aha sular akıyor bebek moni.
Aa! Ama hepsini akmıyor, bu tarafa akmadı.
Bekle bekle dur, halledeceğim.
Ha, yere düşüyor buradan.
Halledeceğim halledeceğim. Böyle yapmamız lazım.
Aa, redstone gitti.
Aa bir dakika bir dakika düzeltiriz onu. Sıkıntı yok. Zaten test yapıyoruz şu anda. Bizim tek amacımız şu an test yapmak. Hemen şöyle şuraya da şöyle girelim. Aha tamam tamam. Şu anda test yaptık. He, sular takılıyor diyorsun he.
Sular bak buradan taştı ve redstone'u kırdı.
Bekle bakayım bekle. Allah.
Kapanmayacak şimdi, kapanmayacak.
Allah Allah bir dakika. Aynen sular buradan <laughs> taştı. O yüzden bunları bir blok geriden alalım. Sıkıntı yok. Şuradan alırız. Hiç hiç sıkıntı yok bebek Moni'cim. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Ya bebek moni, normalde bu işler çok zor, anladın mı yani? Zor yani. Ben ne yapayım tek başıma? Anca bu kadar yapabiliyorum.
Ben de bilmiyorum ki işte, bilsem yapacağım da.
Neyse tamam tamam öğreniyoruz işte ya. Beraber Minecraft'ı öğreniyoruz. Daha ne istiyorsun ki?
Evet şimdi oldu bak, şimdi taşmayacak sular.
Hop tamam. Sular da galiba birazcık yamuk akıyor. Çünkü suyu az koymuşum. Sıkıntı yok. Onları da halledeceğim şimdi. Hemen şöyle. Tamam buradan da şöyle aşağı indirelim. Tamam. Aha iyi oluyor ha, iyi oluyor. Sıkıntı yok. Şimdi çok güzel oldu. Hemen şöyle yapacağız. Bir saniye. Tamam. Şuradan şöyle bir tane buton koyalım buraya. İzle, yapıyorum. Hazır mısın?
O taraftan mı bağ- tam bağlandı. Akmayacak, oradan akmaz akmaz.
İyi tamam şöyle yapalım. Tamam bastık bakalım ışığı. Şimdi şunlardan koyalım. Aha gidiyor. Gidiyor vallahi gidiyor.
Ha, oldu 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 oldu. Ama her yer su ıslanmıyor ki, her yere su gelmiyor.
Bekle şimdi dur, çünkü suyu yanlış koymuş olabiliriz. Bir saniye, burada niye bu var? Şöyle yapalım hemen.
Ha, oldu. Aa, yetmiyor, su çok az. Aa, burası bozulmuş.
Bir dakika şimdi hallediyorum, bir saniye. Aha şimdi oldu gibi, gördün mü bak oldu gibi. Tekrardan bir suyu açalım ama suyu açmadan önce tekrardan suları koymam lazım. Birazcık zor bir şey oluyor, yapacak bir şey yok ama yani Minecraft zordur, ne yapayım ki?
Her seferinde su mu koyacağız biz buraya?
Hayır hayır sadece bir kere koyacağız. Bekle şimdi. Hop şöyle tekrardan bir sular buglandı galiba. Hemen onları bir düzeltelim. Ve tamam şimdi bir açıyorum suları tekrardan. Hazır mısın? Hop açtım. Aha. Aha bak çalışıyor bu sefer. Gördün mü?
Oldu, bu sefer çok iyi oldu ama yine yetmiyor su.
Yo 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 anladım ben, anladım anladım, sıkıntı yok, tamam sorunu anladım. Hemen şöyle buglanıyor çünkü burada takılıyorlar. Hemen şunları şöyle hallediyoruz ve tada, tamam şimdi takılmayacaklar, bekle. Aynen aynen o şekilde. Tekrardan şöyle düzelim dizelim dizelim dizelim. Aa galiba buldum, merdivenler de sorun yaşatıyor olabilir. <laughs> Ha tamam tamam.
Evet, merdivenlere takılıyorlar.
Merdivenlere takılıyorlar. Okey sorun yok. Hiçbir şekilde sorunumuz yok. Hemen şöyle tekrar merdivenleri kaldıralım o zaman. Kaldıralım, bir Suyu dur durdurayım hemen şöyle. Hop tamam.
Merdivenler yerine ne koyacağız?
Merdivenler yerine bir şey koymayacağız çünkü su zaten hani ıslanmasına o kadar da çok gerek yok. Şunların altına koyarız merdivenleri. Şu anda hani amacımız acil bir yemek yapmak ya, şu an suyla uğraşmayalım. Hemen büyüsünler hızlıca.
Ama nasıl hemen büyüyecekler su yokken?
Biz bir ekelim hemen şöyle. Bebek Moni yapacak bir şey yok. Bunları elimizle ekmemiz gerekiyor. Çünkü komutlar bunda çalışmıyor.
Ya çok yoruldum ya. Ellerim ayaklarım yoruldu. Bu ne ya? Bitmiyor.
Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Birazdan dünyanın en iyi patates tarlalarından birini yapıyoruz ya. Niye ağlıyorsun ki böyle?
E biz her seferinde böyle elimizle mi ekeceğiz?
Ya bu seferlik böyle. Bunun daha bir kolay yolu vardır ama o konuda bir bilgim yok. O yüzden böyle yapmak zorundayız birazcık. Üzgünüm.
E tamam ama bundan sonra öğrenelim. Baksana çok yoruldum ben.
Evet farkındayım. O yüzden bundan sonra öğreneceğiz. Merak etme. Hemen şöyle yapalım. Bir saniye. Aha. Aha. Hazır mısın? Bak her yere ekiyorum. Bak ıslandı bazı yerler. Görüyor musun?
Evet ıslanıyor. Su geliyor bazı yerlere.
Çünkü ben su koyuyorum gizli gizli, haberin olsun. <laughs> Hemen şöyle bekle, şuraya da bir tane koyayım. Aha şu şekilde. İzle şimdi bak, izle izle, hazır mısın? Hop aha da koydum.
İzliyorum bak burası ıslandı. Buralara daha gelmedi ama su.
Bekle şimdi hızlı bir şekilde gelecek. Şimdi hemen arkadaşlar şuraya da şöyle bir gizlice bir tane su koyalım. Aynen şu şekilde. Bak şimdi sen şunları ek, ben hemen buralara gizli gizli su koyuyorum. Merak etme, halledeceğiz her şeyi. Aha.
Tamam sadece en son taraf kaldı değil mi? Benim yaptığım yer kaldı sadece.
Aynen aynen. Bak buralar ıslanıyor zaten. Bayağı bir su koydum buraya. Şimdi şöyle hemen çapalayalım. Bir de senin o tarafa koyayım şu şekilde. Aha aha tamam, şöyle su koyduk. Bir de şuraya koyayım bir tane, ne olur ne olmaz. Aha çok iyi oluyor. Vallahi süper yapıyoruz he.
Evet ne kadar hızlı yapıyorum ya. Baksana nasıl alıştım. Çiftçi mi olsaydım ben ya?
Bayağı. <laughs> Yok yok.
Büyüyünce çiftçi olacağım ben.
Ya yok ya, dur ya. Aslında olabilirsin de hemen bir dur, daha çok var. Daha yeni meslekler çıkar belki. Hemen öyle karar verme.
E, tamam ama çok zevkliymiş böyle.
Evet evet çok zevkli. Tamam şimdi şurayı da yapalım hızlı bir şekilde. Şuraya da bir tane su koyayım bir saniye. Aha şu şekilde. Aha tamam oldu. Oldu, çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen şurayı çapalayayım. Sen iyi yapıyorsun ha. Vallahi iyi yapıyorsun. Bebek yadın hızlısın.
Evet çok hızlıyım. Baksana bitirdim hepsini ya iki dakikada.
Helal olsun vallahi sana, helal olsun. Hemen diziyorum. Hop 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 hop. Tamam tamam bitti şimdi.
Bitti.
Şimdi hazır mısın? Bak gizli komutlarımdan birini kullanacağım ve buralar hıp hızlı büyüyecek bak. Bekle bekle, hazır mısın?
Evet hazırım, bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlı.
Aha slash slash. Bak şimdi elli beş yapıyorum ve gördün mü hepsi ıslandı. Ne kadar hızlı ıslandı gördün mü?
Oha! Gözümün önünde oluyor.
Evet evet gözünün önünde oluyor. Bak daha da hızlı yapayım mı? Aha beş yüz elli beş yaptım ve bir hepsi büyüyor. Bak izle izle nasıl büyüyorlar.
Orta taraflar ıslanmadı ama.
Ben, ya o kadar da önemli değil. Merak etme, bir şey olmaz. Onlar da büyüyor nasıl olsa. Tamam arkadaşlar.
Ama büyüyor.
Evet evet.
Evet yavaş büyüyor ama biraz.
Evet evet çok iyi büyüyor. Hemen şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz şimdi. Bakın e, otomatik toplama sistemini daha da geniş bir hale getiriyorum bebek Moni'cim. İzliyor musun şimdi beni?
Evet izliyorum. Ne yapacaksın? Onlar ne için?
Bekle bekle bekle. Şimdi buraya e, hani su akacak ya, su burada dursun diye böyle bir şey yapıyorum.
Ha.
Çünkü buraya muhteşem bir şey yapacağım birazdan. İzle. Bir sürü huniler koyacağım ve otomatik toplama sistemi yapacağım.
Anladım, görmüştüm ben onu.
Evet evet ben de görmüştüm. Tüm videoları YouTube Shorts'ta karşıma çıkıyor bebek Moni.
Evet ben de orada gördüm. Huni koyacaksın, altına da kutu mu koyacaksın?
Evet şimdi bir tane sandık alıyoruz.
Sandık.
Tamam şimdi şu sandığı şöyle bayağı bir... Aa, bir dakika yanlışlıkla. Aa, yanlışlıkla çalıştırdım.
Açtım, bütün hepsi gitti.
Hayır olamaz. Bebek Moni hepsi çalıştı. Ama olsun en azından arkadaşlar çalıştığını öğrendik. Bakın bir sürü patates var. Bebek Moni dur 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 bekle, suyu bir durdurayım bekle şimdi, hop bekle. Allah vallahi ya sıkıntı oldu bebek Moni ya. Yapacak bir şey yok ama.
E ne yapacağız şimdi, bunların hepsini elimizle mi toplayacağız?
Aha.
Nasıl biriktirici koyacağız bunları?
Ee, bu seferlik elimize toplayacağız çünkü sıkıntı çok büyük şu anda Allah arkadaşlar. Neyse hepsini topladık. Şöyle oyunun hızını normale alalım tekrardan. Evet, tamam topladık. Patateslere bakın. Oha çalışmış bebek Moni. İzle şimdi bir sürü patates topluyorum.
Oha!
Bak bak gördün mü?
Bu ne? Kaç kilo patates var orada? Ben kaç tane, kaç akşam patates kızartması yiyeceğim artık.
<laughs>
Oley be!
Yaşasın be vallahi yaşasın be, tamam. Oo sen buraya güzel bir yer yapmışsın. O zaman şöyle bir tane sandık koyalım ve bütün patateslerimizi buraya dizelim arkadaşlar. Yaşasın bebek Moni.
Patates kızartması istiyorum. Patates kızartması istiyorum.
Yaşasın be yaşasın be. Şimdi gizlice dünyamıza bakmaya ne dersin? Belki de kola dökülmemiştir fazla he?
Olur, belki kola içeriz bir daha.
Evet. Ya sus ya, bana hala kola diyorsun. Gel hemen şuradan şöyle yukarıya doğru çıkalım. Aa, aa bir şey söyleyeceğim. Bebek Moni oyunun fena donuyor. Haberin olsun. Ne oluyor?
E benim de bilgisayarım çok donuyor. Kapanacak galiba.
Aa, vallahi sesim bile titriyor şöyle. Oo, aa, aa, ne oldu?
Aa, kola geliyor, içeri kola geliyor.
Bebek Moni her yeri kola yapmışsın. Allah, bir dakika ya. Bütün evim kola olmuş, şuna bak. Hayır arkadaşlar olamaz. Bütün ev kolalar altında kalmış. Bebek Moni senin yapacağın işe tüküreyim ben. Çabuk yanıma gel. Çabuk şuraya bak. Çabuk çabuk T P, herkesi çekiyorum buraya. Şuraya bak, yaptığını gördün mü?
Ya özür dilerim, sadece bir bardak kola içmek istemiştim.
Ulan bir bardak kola içeceğim diye bütün dünyayı kola yaptın. Arkadaşlar bizi buradan kurtarmak için çabuk video like atıp yandaki videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca Bebek Moni'yi sevdiyseniz yorumlara Bebek Moni yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.